Evet, şöyle bir ipim ve şişim var. Ben misinalı şiş tercih ettim ama elime bu geldi. İlla misinalı olmasına gerek yok şişinizin. Öncelikle şöyle ipimi ve şişimi alıp otuz beş tane ilmek atarak başlıyorum. otuz beş ilmeğimi attıktan sonra ilk sıramı haroşa öreceğim. Ben haroşayı önden alarak örüyorum arkadaşlar. Bakın şöyle şu şekilde. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Son sıraları örmeden şişimizi alıyoruz ki, e, kenar dikişlerimiz daha kolay olsun. Hiç bilmeyenler için son ilmeği örmeden almak ne demek onu da göstereyim istedim. Son sıraya geldim. Bakın arkadaşlar. Son sırada bunu örmeden hop şişime aldığımda bu kenarını, son ilmeğini örmeden almış olmak bu demek oluyor. Şimdi geldik birinci sıramız diye aslında adlandırdığım kısma. Şöyle bir tane örüyorum. Burada gizli bir arttırma yapıyorum. Ben şöyle ipi dolayıp hep haroşa devam ediyorum. Yani hep önden alarak devam ediyorum ipimi. Ve on altı ilmek örüyorum burada. on altı ilmek ördükten sonra şöyle bir tane arttırma yapıyorum. Şöyle bir ilmek örüyorum. Tekrar arttırma yapıyorum. Ve burada on altı öreceğim. Bir arttırma yapacağım. Ve son ilmeğimi örmeden yine almış olacağım. Ve, e, birinci tabanımın aslında ilk sırasını tamamlamış oluyorum. Arkadaşlar mantık şu. Şimdi bizim başlangıçta otuz beş ilmeğimiz vardı biliyorsunuz. bir, bir ve ortada bir bıraktık. üç etti. on altı ilmek, on altı ilmek de bu tarafta bıraktık ve otuz beş etti. Şimdi bu sırayı böyle ördükten sonra arka sıramı hiçbir arttırma kesme yapmadan devam ediyorum. Daha sonra ikinci sırama, yani ikinci ön yüz diye adlandırdığım sırama geldiğimde buradan iki örüyorum. on altı sabit, ortası üç oluyor. on altı ve iki. Bu rakamların arasında hep arttırma var. Sistem şu: bir kenarlar için bir, iki, üç, dört. iki kenar için de tabi. Ortası için de bir, üç, beş, yedi şeklinde devam edip dört kere, yani arkasıyla birlikte sekiz olacak. Arkalarında işlem yapmıyorduk. Düz haroşa örüyoruz. Bu sıraları tamamlıyorum ve geliyorum. Ve, e, bu işlemi yaptığımda tabanım çıkmış olacak ortaya.
Onu da yaptıktan sonra hep birlikte göreceğiz. Bakın, e, dört sıra burada dişli görünüyor ve başlangıç sıramız var. Bütün işlemleri yaptım şu anda. Yani tabanımı oluşturmuş oldum. Şöyle misinalı olduğu için rahatça göstereyim. Bunu böyle kıvırıp diktiğimizde bu tabanı olacak. Şimdi tabanla üst kısmın arasındaki kısmı öreceğiz. Her sırada biliyorsunuz birer kenarda ikişer ortada yaptık. Şöyle görünüyor zaten. dört sıra arttırmış olduk. Yani dört sırada ördük. dört kere arttırdık. dört kere dört on altı, otuz beş ile başlamıştık. Şu anda elli bir tane e, şeyim var, ilmeğim var. Bu elli, elli bir ilmeğin ilk başlangıçta buradan yirmi tanesini normal haroşa yapacağım. Ortada kalan on bir kısmını düz yapacağım. Ve tekrar kalan yirmisini de haroşa öreceğim. Şimdi bu, buraya yirmi tane haroşa örüyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. İpimi arkaya aldım. Şimdi ters örgümü örüyorum. Şu şekilde bakın. Arkadan doluyorum artık. Burada on bir tane öreceğim. üç, dört. Bakın burayı da on bir tane ördüm. Tekrar ipimi öne alıyorum. Burada yirmi ilmeğim kaldı. Burayı da normal haroşa olarak devam ediyorum. Arka yüzünde de haroşa olarak, yani önden alarak tüm sırayı devam edeceğim. Ve totalde bakın buradan düzlerin yanından saydığımda burada da dört tane diş olana kadar hiçbir arttırma kesme yapmadan örgüme devam ediyorum. Burada dört diş oldu. Az önce söylediğim gibi bakın. Burada da beş diş. beşinci dişi önden örmüş oldum. Bakın. Şuradan düzlerden itibaren sayıyorum. iki, dört ve son sıram beşinci sıra örüyorum. Burada şimdi artık üst kısmını yapmaya geldik. Son düz sıramı bırakıyorum ve burada hemen şu ikisini beraber alıyorum arkadaşlar. Şöyle ters örgüyle aldım ve bu ilmeğimi sol şişime aktarıp örgümü çeviriyorum. Buradaki on bir ilmeğimi de örüyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve bu baştakiyle on bir, on olmuş oluyor. Bakın tek ilmek burada da kaldı. Bunu da ikisini beraber alacağım ama bu sefer önden alarak yapıyorum. Bu tarafı örerken de zaten önden alarak yapmıştım ya. Bakın şöyle yaptım ve bunu da sol şişime alıp yine ters çeviriyorum. Başlangıçta buralarda hatırlarsanız yirmi ilmeğim vardı. Şu an on dokuz oldu. Bu on iki olana kadar bu şekilde devam edeceğim. Zaten birinci sıramdan sonra kendini gösteriyor nereden keseceğim. Zaten düz ve gerçi haroşa ördüğüm için belli oluyor. Hemen bu sırayı da son bir kez daha göstereyim. Bu sırayı bu şekilde kenarlarda on iki, ortada yine hep on bir kalıyor. Yani başlangıçtaki gibi otuz beş ilmeğim kalana kadar devam edeceğim. Bakın hep son ilmek buradan ve kenardaki ilmeğimi aynı şekilde yapıyorum. Düz yüzümü örerken arkadan alarak bitiriyorum. Ters yüzünü yaparken de burada da bakın hemen ufak bir delik oluşuyor. Şu ikisini almış olacağım. Bu şekilde bu kenarlarda on iki ilmek kalana kadar devam ediyorum. Bu işlemleri tamamladıktan sonra bakın burun kısmım oluşmuş oldu. Söylediğim gibi burada on iki, burada on iki. Bakın sonuncuyu da örmüş olayım şu düz tarafta. Ortada on bir ilmeğim var. Şimdi buradan örgüme devam ediyorum. Normal haroşayla sıra sonuna kadar. Evet, sıra sonuna gelince ipimi kestim arkadaşlar. Şimdi boğaz kısmını yapacağım. Ben boğaz kısmını beyazla yapmayı tercih ettim. Ve şöyle olacak. Bakın diğer tekini örmüştüm. Eğer bu renkle devam ederseniz de, e, şu şekilde olacak. Bundan da daha önce örmüştüm. Onu da göstereyim istedim. Bakın böyle olacak. Hangi şekilde devam etmek isterseniz öyle yapabilirsiniz. Ben şimdi bunun diğer tekini ördüğüm için beyazla devam ediyorum. Normal ters yüzüne geldim ve artık, e, bir ters bir düz dediğimiz lastik çalışmamı yapıyorum. Bunu da şöyle bakın. Bu ipi kestim. Dikerken bunu saklayacağız bu arada. Aynı şekilde bunun ucu olacağı gibi. Şöyle bir önden örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Bir arkadan alıyorum.
Bir önden ipimi arkaya alıyorum. Bir arkadan. Bu şekilde artık, e, boğazımı da böyle ördükten sonra örgümün sonuna geleceğim. Önlü arkalı sayacak olursak ben tam yirmi sıra yaptım. Ama siz isterseniz daha kısa ya da daha uzun yapabilirsiniz. Düz gördüğümüz yerde düz, ters gördüğümüz yerde de arka yüzünde, yani ön yüzünde bu lastiğe arkadan başlamış oldum. O şekilde devam edeceğiz. Bunu birinci sıram olarak düşünürsek arkayı iki olarak sayacağız. Bu şekilde on dokuz sıra örüyorum. Ben yirminci sıramda bitirmeyi yaparken de örgü tekniğini kullandım. on dokuz sıramı öreyim. Bitirmeyi de birlikte yapalım. Lastik kısmı ördükten sonra böyle gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bitirme işlemini yapıyorum. Ben bitirme işlemini şöyle bakın, ilk sıram düz, yani arkadan dolamalı. Bir bunu ördüm. İpimi öne aldım. Ördüm ve üzerinden atlattım. İpimi geri aldım sıradaki sıramı yapmak için. Şöyle ördüm ve üzerinden atlattım. Bu şekilde bu sıramı bitiriyorum ve ipimi uzun kesiyorum ki dikeceğim yerde ip kalsın diye. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde tüm sırayı bitiriyorum. Burada da ipi çok sıkmamaya çalışın ki, e, şey olmasın, sıkı olmasın bilek kısmı. Ama tabii çok gevşek de yapmayın. Şöyle benim yaptığım şey boyutta yeterli olacaktır. Bakın buradan sonra da normal iğne iplik aldım. Öncelikle şöyle kıvırıp kullanacağım için şöyle ters koyuyorum. Yarıya kadar bu yüzünde dikeceğim. Sonra ters çevireceğim. Hemen şöyle beraber nasıl diktiğimi de göstereyim. Bakın arkadaşlar, şöyle şu ucundan aldım ipimi. Bakın burada zaten dişler var ya, şöyle karşılıklı geçiriyorum. Böyle komple buraya kadar dikeceğim. Sonra dediğim gibi tersine çevireceğim. Böyle dikmeye devam edeceğim. Buraları mavi iple dikerseniz tabii daha iyi olur. Ve, e, patiğim hazır olmuş olacak. Şöyle dikelim.
Bakın tüm dikişlerim bittikten sonra bu şekilde gözüküyor. Şöyle. Gayet güzel oldu. Severek kullanacağımı düşünüyorum. Ee, eğer anlatımımda anlamadığınız bir yer varsa mutlaka yorum olarak bana yazın. Ee, yorumlarımı cevapsız bırakmıyorum diyebilirim. Ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğene basan parmaklarınız dert görmesin diyorum. Ve bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.